Arkadaşlar merhaba. Bu nasıl uyarı ya? Neyse hadi tekrardan. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Aymane, hatta size o güzel bir uyarım var. Yani bu uyarı arkadaşlar, video değil. Ve arkadaşlar ee, yaz gün sonra virüs giderse arkadaşlar otele Aymane'ye gitmeyi düşünüyoruz. Belki orada da video çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Değil mi anne? Yani iki ay sonra arkadaşlar, iki ay sonra bir Haziran'da, bir Haziran sonra arkadaşlar o otelde görüşeceğiz sizinle. Bir ay sonra o otelde görüşmek üzere. Belki orada da video çekip çekmeyi düşünüyorum. Değil mi anne? Bir Haziran sonra otelde görüşürüz arkadaşlar. İki ay sonra görüşmek üzere arkadaşlar. İki ay olur olmaz hepinizi bekliyoruz o otelde. Bakın siz de gidin. Ankara'ya yakın, Ankara'da oturuyorsanız. Şimdi Berenleri de alacağız eğer ki kabul ederlerse. Beren'i de alır mıyız anne? Ha? O zaman arkadaşlar bir Haziran sonra otelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.